İstanbul'da Haziran iki bin yirmi beşte yalnızca sıfır virgül beş milimetre yağış düştü. Bu son altmış beş yılın en düşük Haziran yağışı olarak kayıtlara geçti. Marmara genelinde yağışlar uzun yıllar ortalamasına göre yüzde doksan dört, İstanbul'da ise yüzde doksan dokuz oranında azaldı.
Türkiye genelinde Haziran ayında yağışlarda yüzde altmış üç azalma görüyoruz. Marmara bölgesinde bu azalmanın yüzde doksan dört, İstanbul'da ise yüzde doksan dokuz seviyesinde olduğunu görüyoruz. Neredeyse Haziran ayında hiç yağış almadık desek yerindedir.
İstanbul Teknik Üniversitesi'nden Profesör Doktor Hüseyin Toros'a göre barajlardaki su seviyesi yüzde altmışın altına düştü. Sıcaklık arttıkça buharlaşma da artıyor, su tüketimi tehlikeli boyutlara ulaşıyor.
Barajlardaki su seviyesi hızla düşüyor. Şu anda yüzde altmışın üzerine altına düşmüş durumda. Suyumuz bittiği zaman hem ev kullanım, hem iş yeri, hem de tarımda veya bitkilerde kullandığımız su çok, biz çok farklı şekillerde bize zarar verecek. Onun için de gerekli tedbirler şimdiden almak gerekiyor.
İstanbul'da kişi başı günlük su kullanımı iki yüz litrenin üzerinde. Uzmanlar bu miktarın mutlaka azaltılması gerektiğini, aksi takdirde susuzluk riskinin büyüyeceğini vurguluyor.
Sıcaklıklar arttıkça hem su yüzeyinden buharlaşma artıyor, hem de hem bizlerin hem de ekosistemdeki her şeyin suya ihtiyacı artıyor. Tabii bunlar her biri daha fazla su kullanımını arttırdığı için ve yeterince yağış gelmediği için e, maalesef e, acaba var olan suyumuzu önümüzdeki süreçte sürdürebilir miyiz? E, nasıl bir süreç geçirmeliyiz? Su konusunda nasıl tedbir almalıyız? Bunlar bizi düşünmeye sevk ediyor.